Merhabalar, ben geldim ve sizlerle birkaç kelam edelim istedim. Siz bana yazıyorsunuz hep, sanki duyulmuyormuş gibi hissedebilirsiniz kendinizi ama çok fazla mesaj geliyor, dönmüyorum ama dönemiyorum daha doğrusu. Birebir cevap veremiyorum, buna vaktim yok ama böyle yazdıklarınız hep zihnime yerleşiyor. Bir gün geliyor ki bununla ilgili bir şeyler söylemeliyim, cevap bekliyorlardır gibi bir iç ses oluşuyor bende. Vakit buldukça da yapmaya çalışıyorum bunu. Şimdi biraz şöyle şeylerden bahsedelim. Hani öfke problemimiz. Ben öfke, anneler özellikle yazıyor işte çocuklarımıza karşı tahammülsüzüz, öfkeliyiz, ne yapmalıyız? Eşime karşı öfkeliyim, anneme çok kızıyorum gibi. Hani hepimizin içinde böyle birilerine karşı biraz öfkeler, tahammülsüzlükler olduğunu fark ediyorum. Belki hani toplum olarak artık modern çağın getirdiği baskılar, hayatın stresi vesaire değil mi? Bunlar da etki edebiliyor. Tabii burada dinginlik, kendini böyle bulmak, kendine yönelmeyi çok önemsiyorum. Bu tahammülsüzlükler, öfkelerin anormal olduğunu, bende bir sorun var, niye öfkeleniyorum gibi bir soru sormayın kendinize. Bu duygusal bir şeydir. Duygular anlık oluşabilir, olaylara bağlı olarak yükselebilir, sonra düşebilir. Bunların normal olduğunu fark etmek çok önemli. Ben bu alanda okuyan, bu alanda gelişmek isteyen kardeşlerime de seslenmek istiyorum. İnsanlara bu anlamda yardımcı olmaya çalışırken şu handikaptan uzak durun isterim. İşte bencil olmaya yönelmek, kendini koru, kendini ezdirme, işte sana şunu yapamazlar, sana bunu diyemezler, sen bir bireysin, sen şöylesin, sen böylesin. Bu çok yerini bulacak ve ayakları yere sağlam basan bir yönlendirme olmaz. Bir insanın kendini bulabilmesi için, ayaklarını yere sağlam basabilmesi için kendi bedenini fark etmesi gerekiyor. Kendi bedenini etki eden duygularını fark etmesi gerekiyor. Bu duyguları yönetebilmeyi, düzenleyebilme becerisini kazanması gerekiyor. Ezmeye çalışabilir insanlar. Ailenizden de olabilir bu. Sizi öfkelendirebilir. Bunları değiştiremezsiniz. Bunlar hayatın birer parçası. Olacak bunlar. Bunları yok edemezsiniz ki. Böyle bir dünya yok. Toz pembe bir dünya. Biz bir şey yapacağız, hop bizi ezmekten vazgeçecek. Biz bir şey yapacağız, hop bizi öfkelendirmekten bırakacak. Beni öfkelendirmesi, beni yorması, beni tükenmeye götürmesi vesaire vesaire. Tüm olumsuz olarak adlandırdığınız bu duygu durumunu birilerinin yapıyor olmasını dönüştürebilecek, değiştirebilecek tek kişi sizsiniz. Bu kişinin bunu yapmaktan vazgeçmesini bekleyemezsiniz. Beni anlasın. Peki mesela bu sorular çok iyi. Beni anlasın istiyorum. Bu isteğiniz de çok normal.
Bunun için yapabileceğimiz bir şey var mı? Hayatın böyle kişisel gelişimde var ya, hayatın ve mutluluğun sırları, insanları etkilemenin bilmem ne yolu, işte insanları dize getirmenin bilmem kaç şıkkı, yolu, maddesi vesaire. Dağıtmayayım konuyu ama toplum olarak bence biraz artık kendimize, yani kişisel gelişim dediğimiz şey kendimize yönelme. Ben neden öfkeleniyorum? Ben neden tahammül edemiyorum? Taşımakta zorlandığım yükler neler? Bu yüklerden hangilerini indirebilirim? Hangilerini yarın taşıyabilirim? Hangilerini bir sene sonra alabilirim? Hangilerini bir ay sonra alabilirim? Beni öfkelendiren bir kocam varsa, beklentilerime cevap vermeyen bir kocam varsa bakış açımı ona mı çevirmeliyim? Ha, oradan bana bakış açıma, bu açıya sürekli bir yangın, sürekli bir sel, sürekli bir böyle hani çığ düşüyorsa artık oradan çekilin. Çekilin. Çekilin ve kendi alanınızı, kendi dünyanızı, kendinizi inşa etmeye başlayın. Kendinize koyun. Yerini bulmayan söylemleriniz, karşılanmayan beklentileriniz varsa bunlar üzerine yapabileceğiniz bir şey yok demektir. Karşıdaki insan bunu fark eder. Bu beklentileri ne kadar yapabileceğini, ne kadar yapamayacağını sizinle bir iletişim düzlemine taşıyabilecek kapasitedeyse bu zaten çözüm olur. Ya da sizin beklentileriniz. İki taraflı bakalım. Sizin beklentileriniz onu karşılayabileceği kadar mı? Fazlası mı? Ya da sizin beklediğiniz şeyler çocuğunuzdan olabilir, kocanızdan olabilir, iş arkadaşınızdan olabilir. Sizin beklediğiniz şeyler acaba onun havuzunda var mı? Onun deposunda var mı? Siz bilmem kaç model arabadan 2022 yılında üretilmiş bir şey bekleyemezsiniz. Yani o üretim eski bir üretim ve yenilemiyor da kendini. Kapasite o kadar. O yani ortada belli. Şimdi ben gelişiyorsam, yenileniyorsam zannediyorum ki ben yapıyorum. Onda niye orada kaldı? Belki o hala 10 yıl öncesinde. Belki hala o annesinin babasının evinde gördüğü, ona gösterdiği durumlar, olaylar, duygular üzerine yaşıyor. O edinimlerde kaldı. Fark etmiyor bile. Daha fazlasını ya da daha farklısını bilmiyor bile. Bilmeli, gelişmeli. Bu bizim düşüncemiz. Bunu konuşabilecek zeminler olabilir karşı tarafta ama öfkemiz, tahammülsüzlüğümüz biraz bizle ilgili olabilir. Tamam, şu bir gerçek. Karşıdaki insanların sizi tahammülsüzlüğe ve öfkeye iten davranışları, yaklaşımları, üzerinize koyduğu yükler olabilir. Almayacaksınız o yükleri. Bir dakika, bu kadar fazla. Bana bu kadarı fazla. Bir saniye. Benim bir kendimi dinlemeye ihtiyacım var. Kendime yönelmeye ihtiyacım var diyebilmek. Bunu sesli demenize gerek yok. Sizi dinlemeyen eve gelince bunu çok yazıyor hanımefendiler. Eve gelince kumandayı eline alıyor, telefonu da eline alıyor, köşeye oturuyor. Hiçbir şeyle ilgilenmiyor. Beklentilerinizi de söylediyseniz, tabii nasıl söylediğiniz çok önemli, nasıl beklediğiniz. Ben bir şeylerle çok uğraşıyorsanız, bir şeyler değişsin diye çabalıyorsanız ben onu artık bırakmanızı öneriyorum. Bırakan Bazen rahatlar. Bırakan bazen iyileşir. Siz o ipi tuttukça, o yükü çektikçe çektikçe bu nasırlar geçmez, acır. Ve elinize bir kahve fincanı aldığınızda bu kahve fincanı hissettirmez o nasır size. Artık siz orada kaldınız. Onu değiştirmek, o beklentiyi elde etmek, orada saplanıp kalırsınız. Hayat öbür tarafta akar, akar gider. Fark etmezsiniz bile. Yıllar geçer. Siz, ay be, kaç yıl geçmiş aradan dersiniz. O yüzden hepimizin biricik bir hayatı var. Bakın yine söylüyorum. Mezara tek başımıza giriyoruz. En çok sevdiklerimiz, hayatı birlikte paylaştıklarımız, aynı yastığa baş koyduğumuz insanlar o toprağın başında veda ediyor size. Bu ne demek biliyor musunuz? Acı ama gerçek. Özde yalnızlık vardır. İşte bu yalnızlıkla barışabilmek. Özde yalnızsak, bu şey gibi değil, yalnızız, benciliz, işte şu bir istemi değil. Gerçekten bu olması gereken bir şey. Hepimiz dünyaya geldik, tek geldik, tek gidiyoruz. Tabii tek giderken etrafımızdaki o sosyal ilişkiler, sosyal bağlar, aile bağları çok güzel. İnsan insanın yurdu olmalı, insan insana şifa olmalı. Ben hep bunu söylüyorum. Ve ben sosyal medyada şifa olma gayretindeyim. Bunu niye konuşuyorum? Şifa olabilsin diye, birazcık farkındalık uyandırsın diye. Benim haklarım, bunu yapmak zorunda, bunu etmek zorunda. Bu da bir bencilliğe giriyor. Haklarınız, sizin üzerinizde hakkınız olan insanlardan beklentileriniz elbette en doğal hakkınız. Ama benim amacım şu, bakın, gelmiyor, değişmiyor, öylece kalıyor. Adım da atmıyor. Değişelim dediğinizde, teşvik ettiğinizde hiçbir şey yok. Yüreklendiremiyorsunuz da. Çünkü adam diyor ki sorun yok ki, ya da kadın. Sorun yok ki diyor. Sorun olmayan, o sorun değil ya onun için. Sorun yoksa çözüme de gitmez ki kimse. Sorun sizin için var. Çözüme siz gideceksiniz bu durumda. Ben yine söylüyorum, aynı evin içinde yaşasak, aynı odanın içinde yaşasak, şu kafamız, şu zihnimiz, şu ruh, <clears throat> çok pardon, şu ruhumuz bize ait tek. Kendimizle baş başa kalıyoruz. Kim kimin yanında otururken zihninden geçenleri okuyabiliyor? Kalbinden geçenleri okuyabiliyor. Okumaya çalıştıkça zorlanıyoruz. Zihin okuması yapıyoruz. Böyle düşündü, böyle yaptı, bunu bundan yaptı, ben biliyorum, bundan dolayı oldu. Bunlar bir şey kazandırmaz. Velev ki öyle. Velev ki haklı olduğunuz noktalar da olsun hadi. Ne kazandınız? Neyi teyit ettiniz içinizde? Bazen birilerinin zihnini, birilerinden gelecek beklentileri, birilerinin davranışlarının değişmesini bekleyerek kaçırdığınız hayata dönün diye tavsiye ediyorum nacizane. Bunu nasıl yaparsınız? Kendinizin mutlu olduğu alanları bulun. Kendi o özümüzde yalnızız dedim ya, o yalnız olan çocuk mu dersiniz, kadın mı dersiniz, adam mı dersiniz, kim dersiniz deyin. Onu beslemeyi öğrenmek zorundayız. Artık büyüdük, yetişkinler olduk. Ama içimizdeki çocuk hala bir şeyler bekliyorsa onun arkadaşı olarak biz ona yardımcı olalım. Keyifli vakitler geçirmeyi bilelim. Bunun için alanlar oluşturalım kendimize.
Yürüyüşe çıkmayan bir kocam var. Hep yalnızım. İşte sabahları kahvaltısı hafta sonu yatıyor. Ben erkenden kalkıyorum Tuba Hanım. En sevdiğiniz menemeni yapın. Kızartma yapın kendinize bir sabah. <laughs> Diyetisyenler duymasın. Feride duymasın. Demek istediğim şu. Yalnız kahve içmekten hoşlanmıyorsunuz, evet. Ama ona da eşlik edecek bir adam yok belki ya da kadın yok, bilmiyorum. Hayat düzeniniz şu an. Ben şu kahveyi içerken hayatımdan bireysel anlamda memnun olmaya çalışmak. Kendimi memnun edebilmek. Bakın siz kendinizi memnun edemiyorsanız özünüzde ne ananız, ne babanız, ne kocanız, ne de karınız sizi memnun edebilir. Edemez. Çünkü içimde ben o açlığı doyurmalıyım önce. Ne yaparken mutluyum? Kimlerle mutluyum? Kimlerle mutluyum dedim, onlarla mutluyum. Ama onlar karşılık vermiyorsa zaten mutlu olmayacaksınız. O zaman eleyin. Ben ne yaptığımda kendimi iyi hissediyorum? Bu şey gibi düşünmeyin. İlla bir uğraş, illa bir hobi, illa bir kitap okuma. Böyle demiyorum. Siz belirleyin bunu. Ne istiyorsunuz? Alın kahvenizi elinize, geçin bir camın kenarına, bir izleyin şöyle kendinizi. Biraz böyle kendinizden dışarı çıkın. <laughs> Astral seyahat gibi oldu. Şöyle bir bakın kendinize. Ne yaptım? Ne yapmak istiyorum? Nasıl hissediyorum kendimi? Ne bekliyorum bu hayattan? En son soru. Kendinden ne bekliyorsun? Sen kendinden beklediğin şeye bir yönel. Kendi bana diyorlar ki çok mutlusunuz, işte çok neşelisiniz, çok enerjisiniz. Net söylüyorum. Etrafımdaki insanlardan, aile bireylerim de dahil çok bir şey beklemiyorum. Bazen dile getiririm, sitem ederim eşime falan ama özde kendi içimdeki bir havuz var. O havuzda yüzmeyi seviyorum. Orada tek başıma olmayı da seviyorum. Bunu edinmek için bir şeyler okumaya gerek yok ama buraya gelene kadar da çok fazla hayal kırıklıkları da yaşadım. O beklentilerin çakıldım da yani. Taşlar başıma da düştü. Şey gibi düşünmeyin, ben hayatın şifresini çözdüm. Aa, siz çözemediniz mi <laughs> falan gibi değil yani. Zor, hala beklentilerimiz var. Zor bu hayatın bazı yönleri ama kolay yerlerinde kalabilmeyi hedef edinmek dediğim gibi çok önemli. Böyle bir hasbihal etmek istedim. Bilmiyorum bu videoları sevenler var mı? Belki hiç tahammül edemeyip ikinci dakikadan itibaren ne diyor bu kadın diyenler de vardır ama ben seviyorum sizlerle böyle sohbet etmeyi genel anlamda. Hoşuma gidiyor. Yazdıklarınız beni besliyor çünkü. Sizler beni besliyorsunuz. Ama bakın sizleri yönetemiyorum. Değil mi? Ne yazacağınızı, ne isteyeceğinizi, ne bekleyeceğinizi. Ama onlara bakarım. Aa, ben bunu yapabilirim. Aa, ben buna yanıt verebilirim. Ben bu insana şunu yazabilirim. Bak seçimler hep bizde aslında. Hani şu var ya, seçim senin, hayatta senin. O çok klişe gibi geliyor ama anlatmak istediğim bu bakın. Seçim bizim. Mutlu olabilmeyi seçmek. Beklentileri seçerseniz mutsuz olma ihtimaliniz çok. Ama kendi alanlarınızı, kendi isteklerinizi, kendi hedeflerinizi seçer ve onun üzerine çalışırsanız daha az yorulursunuz, daha çok mutlu olursunuz. Daha dingin ve enerjik olabilirsiniz, öyle kalabilirsiniz diyorum. Ve yine her zaman olduğu gibi Allah'a emanet olun. Eyvallah.